Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar. Bugün bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Oyunumuz bu. Poke Games'ten oynuyorum. Yani o kadar oynayacak halim yok ya. İşte belki ya. Para yok belki. Arkadaşlar, kardeşimle çekecektim bu videoyu ama bir maç. Tournament yapalım hadi. Tournament. Teke tek. Arkadaşlar, tabii ki de aslanımız Ronaldo'yu seçiyoruz. Kapak fotoğrafından anlarsınız. Normal. Uf, Barcelona vs yapalım mı lan? Hadi bakalım gelsinler bunlar. Oo, Lewandowski. Arkadaşlar, ilk golü yedim diye bakmayın. Ben normalde çok proyum. Şu an noob oynadığıma bakmayın. Heyecan. Görüyorsunuz ya. Tek tek her şey benim tek golüme bakıyor. Gol yedik ya. Arkadaşlar, Lewandowski'yi de kaleye soktuk. Bu kadar. Basit arkadaşlar ya. Normal oynuyor. Yani hard oynasak ne yazar? Yani hard oynasak ne yazar? Yani hard oynasak ne yazar? Aa, half time mı? Aa, 3-2 yendi beni. Heh, şimdi de mahvettim seni. Mahvettim seni. Mahvettim seni çocuk. Çocuk adam, mahvettim seni. Çocuk adam. Çocuk adam. Çocuk adam beni deşti. Ben tek oynamayacaktım. Tek friendly yapacağım. Ama bu tournament'ı kazanacağız. 4-4. Hadi bir gol daha. Hadi be. Gol yemememiz gerekiyor. Çünkü direkt atmasınlar bizi. Evet. 5-4. Ve bu kadar. Görüyorsunuz. Nasıl da proyum. Nasıl pro oyuncuyum. Yes. 6-4. Yendik. 6-4 yendik. Şimdi daha kim yeneceğiz? Oo, bunlar da güzel. Rakiplerin hepsi güzel. Gibi. Ya Allah, kendi attım şurada kendi Allah. Kaç ceza. Lego.
Evet kardeşime gol oldu. Arkadaşlar fazla konuşamıyor olabilirim. Çünkü bu şampiyonluk ligi. Lig bildiğiniz lig. Allah yenilmeyeyim. Yenildim ya. Yenilmeyeceğim ya. Arkadaşlar sıkıntı çok oluyor. Sıkıntı ondan sonra bize yapıyor. Yani arkadaşlar dediğim gibi lig yapıyor. Bir de reklam mı izleyeceğiz? Allah cezasını versin. Hadi. Az önce reklam izledim geldim. Reklam izledim geldim. Yani bu oyunları oynamak isteyene aşağıda linkini, tam bu oyunu oynamak isteyene linkini koyacağım. Linkini koyacağım. Orada zaten bak şutlar, hareketler ne oldu söyleniyor. Abi 5-4 mü? Tamam 6-4 olsun bari. Şöyle bir şey olsun bari. O sen olsan bari. Sen olsan bari. Söylemeyelim, telif yeriz. Telif ne diyor?